bekliyoruz. Gökhan ve Günaycı Bursa Ben konu tarım olduğunda gerçekten tavizsiz, çok kararlı bir şekilde hep beraber gitmemiz gerektiğine yürekten inanan bir insanım. İl müdürümüz burada. Hiçbir kompleksimiz yok. Ya biz işin önünde miyiz, arkasında mıyız, yanında mıyız demek durumunda falan değiliz. İnanın bu bizim çiftçimizin, bizim köylümüzün, bizim vatandaşımızın karı kazancına dönüşsün de İşi kimin yaptığı, kimin öncelikli olduğu vallahi hiç önemli değil. Hiçbir kompleksimiz yok. Ben biliyorum ki ilk tarım müdürlüğümüzde bakanlığımızdan aldığı desteklerle, katkılarla sürece katkı vermeye çalışıyor. İşte çok kıymetli milletvekilimiz burada. Ee, dönem dönem sıkıştığımızda Ankara konularıyla alakalı özellikle başta DSİ olmak üzere e, farklı bakanlıklarla özellikle Tarım Orman Bakanlığı ile alakalı kendisine müracaat ediyorum. Bakanımızla, bakan yardımcımızla, ilgililerle görüşüyoruz. Lakin özellikle de Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak konuyla alakalı çok ciddi desteğimiz var. Sizlerden istirham ediyorum. Lütfen e, yani bir şeyi almış olmaktan veya bir şeyi özellikle muhtarlarımıza tabii ifade etmek istiyorum. Yanlış anlamayın sakın. Ya tamam bize de bir makine olsun, ekipman olsundan ziyade gerçekten kırsal mahallemizin, köyümüzün ekonomisine dokunacak, insanlara katkı verecek, destek verecek, hayatını kolaylaştıracak. Hangi konu olursa olsun lütfen bize getirin. Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığımız e, tarım peyzajı Aşe sizin emrinizdedir. Hizmetinizdedir. Bizler emrinizdeyiz. Özellikle e, bu konudaki katma değeri arttırmak için el birliğiyle hareket etmemiz gerekiyor. Tarım çok önemli dedim. Tarımla alakalı sanayileşen toplumların e, tarımdan giderek uzaklaştığına ve açıkçası bu konuda bir ilim içerisine girdiklerini görüyoruz ki bu çok sakıncalı bir durum. Pandemi süreci bize bir kez daha gösterdi ki tarım bizim olmazsa olmazımızdır. Tarım kesinlikle ve kesinlikle bizim hiçbir zaman için bırakmamamız gereken, evet kurum olarak desteklememiz gereken ama e, konunun tarafları olarak da sizlerin de çok daha fazla sahip çıkmanız gereken bir konu. Dolayısıyla sizden gelen talepler doğrultusunda Mustafa Kemal Paşa, İznik, Keles, Nilüfer, İnegöl, Orhangazi Gürs ve Gemlik'teki 24 mahallemize ceviz soyma makinesi. Yine Mustafa Kemal Paşa ilçemizde 8 mahallenin ortak kullanacağı, Karacabey ilçemizde de bir mahallenin kullanacağı yeme ezme makinesi. Keles ve Osman Gazi ilçelerimizde 2 mahalle ceviz silkeleme makineleri. Mudanya, İznik, Orhan ile Mustafa Kemal Paşa, Büyük Orhan. İnegöl, Orhangazi Gemlik, Yenişehir, Karacabey, Osman Gazi, Nilfer, Gürs, Yıldırım ilçelerimizde 45-46 mahalleye salça makinesi. Bu Kemal Kemalpaşa'da bir mahallemize e, 3 metre asılır çekilir merdane veriyoruz. İnşallah alan herkes hayrını, bereketini görür. Hayırlı günlerde kullanır, Hayır dualarını bizlere de katarlarsa bizim için tek mutluluk odur diyorum. Ben de Büyükşehir Belediye Başkanımız gibi geleceği tarımda ve hayvancılıkta görüyorum ve siyaset dışında da iştigal ettiğim konu tarım ve hayvancılık. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Burada Vermiş olduğu desteğin çok küçük bir sembolik kısmını görüyoruz. Birçok programda daha fazlasını zaten dağıttı ve birçoğu da bizlerin katılmadığı programlar, yani hiç program yapılmadan da bu desteklerin verildiğini biliyoruz. Tekrar kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ziraat odalarıyla da ciddi çalışıyoruz. Sari bir görüyorum burada. Kendisiyle hem kendi bölgesine hem Bursa genelinde çalışmalar yapıyoruz. Geçtiğimiz hafta da kendisi Ankara'daydı. İnşallah tarıma verdiğimiz destekler 30 kat artarak 501 milyar lirayı bulmuş durumda ve bu destekleri arttırarak 2023'e girmeyi hedefliyoruz ki 2023 Türkiye yüzlü olarak Cumhurbaşkanımız ilan etti. İnşallah tarımla da bunu taşlandıracağız. Çünkü tarımsal üretimin ne kadar önemli olduğu gerek pandemide gerekse yanı başımızdaki savaş sonrası tüm dünyanın zihnine resmen kazındı. Bunun için ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza özellikle Tarım Ayşe'ye ki Tarım Ayşe biliyorsunuz incirdeki pazarlama sorununa çok ciddi anlamda destek veriyor. Buradan Tarım Ayşe Genel Müdürümüze de çok teşekkür ediyorum son derece sahada bizi rahatlatıyor kendisi özellikle siyah şey incirin hasat döneminde ve tipli aromatik bitkilerin de yetiştirilmesi ve bunların alternatif ürünler olarak çiftçimize sunulması yönünde de Tarım Ayşe'nin çok ciddi destekleri var. Bunu çok değerli buluyorum. Bunun dışında Marmara Birlik yönetimine ve kıymetli başkanına da çok teşekkür ediyorum. Dün bir açıklama yaptılar. Tavan fiyat 46 lira, Tavan fiyat 17 lira. 16 lira ya da yağlık zeytini alacaklarını taahhüt ettiler. Bölge zeytincisi açısından gerçekten de çok mutlulukla karşılandı. İnşallah zeytinde de bölgemiz hasada başlamak üzere bereketli bir hasat dönemi diliyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. どうだ? Şuraya yan tarafa çıkarsana oraya oraya getir. Şey, bunu şey, bunu